Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün WhatsApp uygulamasına Face I D ile nasıl giriş yapabilirsiniz bunu sizlere göstereceğim. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, WhatsApp uygulamasını açıyoruz ve ardından ayarlar diyoruz. Açılan bu pencerede gizlilik diyoruz. Ve ardından aşağıya geldiğimizde ekran kilidi var. Buraya basıyoruz arkadaşlar ve Face I D iste butonunu aktif ediyoruz. Daha sonra ana ekrana gelip bir deneme yapıyoruz. Tekrar WhatsApp uygulamasını açıyoruz. Ve açılışta Face I D ile giriş yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir kere geri gelip tekrar ekran kilitlediğimizde açılan bu ekranda bir yazı ibaresi çıkıyor ve karşımızda e, dört tane seçenek oluyor. Yazıda şunu diyor: WhatsApp kilitli olduğunda da bildirimlerden mesajları cevaplamaya ve aramaları yanıtlamaya devam edebilirsiniz diyor. Alttaki seçeneklerde ise bir dakika sonra, on beş dakika sonra, bir saat sonra gibi Face I D'nin kilitlenme süresini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım da bu kadardı. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.